Marmara Denizi'nde müsilaj, yani deniz salyası yoğunluğunu giderek arttırıyor. Fakat son on gündür kuzey rüzgarları bu müsilajı, üst tabakada bulunan müsilajı rüzgarlar dağıtıyor ve su halen soğuk. Eğer sular biraz ısınsın, rüzgar biraz dursun, deniz salyası yani müsilaj hızla Marmara'da artmaya devam edecek. Örneğin İstanbul Boğazı'nın otuz beş metre derinliğinde çok yoğun bir şekilde deniz salyası gözüktü. Marmara'nın kıyılarında balıkçılık yapanlar denize ağ atamaz duruma geldi. Her zaman söylüyorum, çok geç olmadan çözümü var. Bu çözümü mutlak bir biçimde uygulamak zorundayız. iki bin yirmi bir yılında alınan kararlar, yirmi dört tane alınan kararın bir tanesi uygulamaya konulamadı. Oysa Marmara Denizi'nin en kesin ve kalıcı çözümü ozon jeneratörleridir. Marmara Denizi'nde daha çok kirlenen bölgelere yüz adet, Marmara civarında yüz adet ozon jeneratörü koyduğunuz zaman üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat bunu, ozonu denize bastığınızda o bölgede müsilajın, yani deniz salyasının yok olduğunu göreceksiniz. Ve bu gidişle buna eğer hala girişimde bulunmazsak Marmara'yı tamamıyla kaybederiz. Çünkü Marmara Denizi'nden geçen dip akıntısına karışan bu deniz salyası akıntı kanalıyla boğazlara, oradan da Karadeniz'e dahi taşınmaktadır. Bu nedenle ivedi bir biçimde bu uygulamaya geçilmek zorundadır. Ve o akıntılarla yukarı göçen deniz ürünleri, çeşitli balık popülasyonu giderek yok olmaktadır. Örneğin Marmara Denizi'nde yüz yirmi altı çeşit balık varken günümüzde altı çeşit oldu. altı çeşitten fazla balık bulamıyorsunuz. İşte bu da Marmara'nın giderek öldüğünü gösteriyor. Oksijenin azaldığını gösteriyor. Poseidon çayırları, mercan kayalıkları yok olmak üzere. Ve çok az zamanımız kaldı. Eğer biraz daha müdahale etmezsek Marmara'yı tamamıyla kaybedeceğiz.